Merhaba sevgili öğrenciler. Geometrik cisimlerle ilgili pekiştirme soruları yapacağız. Evet, dikkatlice dinleyerek, gerekli yerlerde videomuzu durdurarak, not alarak da bu konuyu çok güzel bir şekilde anlamış olursunuz. Lütfen uyarılarıma dikkat edin ve anlamadığınız yerde birkaç kez videoyu izleyerek anlamaya çalışın lütfen. Evet, burada üç boyutlu geometrik cisim şekillerimiz var. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Köşe, ayrıt ve yüz sayılarını tabloya yazınız demiş. Evet, birincisi dikdörtgen prizma, üçgen prizma ve küp olmak üzere üç farklı şeklimiz var. Evet, birinci şeklimize bakıyoruz. Köşe sayısını sormuş. Hep birlikte sayalım. bir, evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Köşe sayımız sekiz. Evet, buradaki köşeleri sayalım. Üçgen prizmada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Küpteki köşeleri sayalım. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz. Ayrıt sayısı, evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve buradaki en alttaki de on iki tane ayrıtımız var. Üçgen prizmada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Küpteki ayrıtları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, yüzey sayısını sayalım. bir, iki, üç, dört ön taraf, beş alt taraf, altı arka taraf. bir, öndeki iki, yandaki üç, sağdaki dört, alttaki beş. Evet, beş, bir, iki, üç, bir de arka taraf dört, beş, en arkada altı tane yüz bulunmakta.
Bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki küp modelini inceleyin. Küp üzerinde gösterilen alanların adlarını yazın. Cümleleri uygun kelime ve sayılarla tamamlayın. Evet, şimdi buradaki ok işaretli yerlere isim yazıyoruz. Yeşil ile gösterilen küpümüzün neresidir? Köşesi. Kırmızıyla gösterilen ayrıt. Mavi ile gösterilen, yani şu kısım ise küpümüzün yüzünü oluşturuyor. Küpün altı yüzeyi, sekiz köşesi ve kaç tane ayrıtı vardı? Evet, on iki ayrıtı vardır. Küpün bütün yüzeyleri birbirine eşittir. Yani hepsi kare olduğu için buraya eşittir. Tiri yazmış. Tekrar yazdık. Önemli değil. Bu şekilde silebiliriz orayı. Küpün bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir diğer pekiştirme sorumuzda yine küple devam ediyor. Küpün nokta nokta ayrıtı. Evet, bir önceki sorumuzda saymıştık. on iki ayrıtı. Küpün nokta nokta köşesi vardır. Saymıştık az önce, sekiz tane köşesi vardı. Küpün nokta nokta yüzeyi vardır. Bu koyu pembe ve açık pembe olan yerler küpün yüzeyiydi. Yani altı tane de küpümüzün yüzü bulunur diyoruz. En basit küp örneğimiz zardır. Oyunlarda kullandığımız zarlarda altı tane rakam var. Bunu unutmayalım. Demek ki küpün altı tane yüzü var. Buradan unuttuğumuz zaman aklımıza getirebiliriz. Evet, burada dikdörtgen prizmanın yine ayrıtlarını sormuş. Küp ile dikdörtgen prizmanın ayrıt sayısı eşitti. Demek ki on ikidir. Dikdörtgen prizmanın nokta nokta köşesi vardır. Evet, küp ile köşe sayısı da eşitti. sekiz diyoruz. Dikdörtgen prizmanın yine küpteki olduğu gibi altı tane yüzeyi vardır diyoruz. Evet, bu sarı renkli olan bir kare prizma. Kare prizmanın da ayrıt sayısı on iki, köşe sayısı sekiz, yüz sayısı da altıdır.
Gelelim üçgen prizmaya. Üçgen prizmanın dokuz tane ayrıtı var. Burada tekrar gösterelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üçgen prizmanın kaç köşesi vardı? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi vardı. Kaç yüzü vardı? beş. Bir başka sorumuza bakıyoruz. Evet, burada bir kare prizmamız var. Verilen geometrik cisimlerin yüzlerini işaretleyin. Evet, kare prizmada kare ve dikdörtgen kullanılmıştır. Burada yine yatay şekilde bir kare prizmamız var. Evet, ne diyoruz? Yine burada kullanılan şekiller kare ve dikdörtgen. Burada bir üçgen prizmamız var. Üçgen ve dikdörtgen kullanılmıştır. Küpte de sadece kullanılan şekil karedir diyoruz.